Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mister Nezir. Bugün sizlerle birlikte RIDE oynuyoruz arkadaşlar. RIDE iki bin on beşte çıkmış bir oyun. Ee, birazcık geç başladım, kusura bakmayın. Ee, başlatmamışım videoyu, şimdi fark ettim. iki bin on beşte RIDE arkadaşlar oyunumuzun adı. iki bin on beşte çıkmasına rağmen gayet güzel bir oyun. Yani grafikleri iki bin on beşe göre, yani iki bin on beş zamanına göre iyi. Arkadaşlar bu oyunun RIDE biri var, RIDE ikisi var, RIDE üçü var ve The RIDE dördü var. Yani dörde kadar gidiyor şu an. Dördüncü oyunu iki bin yirmi, üç, e, ikinci oyunu iki bin on altı, e, üçüncü oyunu yanlış hatırlamıyorsam iki bin on sekizdi. Bende sadece bir var şu an. İki zamanında alacağım. Ha arkadaşlar, motor, oyunda motor alabiliyorsunuz. Sonra, e, başka ne alabiliyoruz? Yani onun dışında bir şey alamıyoruz. Böyle modifiye falan edemiyoruz. Sadece renklerini falan seçebiliyoruz. Güzel bir oyun aslında. Şöyle ekranları da var. Ama bu çok zor. Çünkü düşmüş gibi hissediyorsun. Ben korkuyorum. Allah! Elimi gazdan çektim yanlışlıkla. Hop, şuradan yatıralım hemen. Tamam. Ne ara iki tur attım lan? <laughs> Gaz kes. Allah. Kafamız duvara. Arkadaşlar vücudumuzu bir yere çarptığımız an düşüyoruz. Sürtmesi de dahil. Motor ama motordan bir şey olmaz. Olmuyor daha doğrusu. Yani mesela şöyle de oluyor. Motor şey yapamıyorsunuz. E, gitmiyor. Yani çok yavaş hızla viraja, şöyle viraja giriyorsunuz. ellide kırkta motor kendini bırakıyor, düşüyorsunuz. Şu an göstermek istemiyorum birinci olduğum için. Birincilik giderse iki bin beş yüz kredi de gider.
Virajlar biraz zorlanmaya başladı. Evet, son. Nasıl kazanıyoruz? Hop. Uhu. Si ragazzi. Oh. <laughs> on beş bin beş yüz elli kredimiz var toplamda. Gayet güzel bir para. Ee, bir maç daha oynayalım. Hemencik. Evet. Ee, hızlı yarış. Şimdi arkadaşlar burada motosiklet değiştir bölümünden istediğim her motor türünü var. Yani Kawasaki, Ninja H iki R dışında hepsi var. Markaları gör. Aprilia var, Bimota var, B M W, B M W var, B M W ne? Ducati var, C B R Motorcycles var. Bu neydi lan? The Nergichen, Honda var, Kawasaki var, K T M var, Light Knight var, August, Agusta var, Suzuki var, Triumph var, Yamaha var. Yani bendeki Kawasaki. Kawasaki yalnız Kawasaki. Öyle arkadaşlar. Şimdiki son maçımız. Bundan sonra Yamaha alacağım. Yamaha yapacağım böyle. <laughs> Çok eğlenceli oluyor Yamaha. Yamaha e, ara, Allah ne düştü? Kumanda düşmüş. Neyse bir şey olmaz. Öyle. Öf, hadi başlasın artık. Açıldı.
Merhabalar, ismim İbrahim. A, İbrahim abi telif atma, unuttum. Bir videoda olduğumuzu özür dilerim. İnşallah atmaz. Bakın böyle aralardan girmek çok önemli dedim ben. ellide az kaldı düşüyorduk. Bu virajlar çok tehlikeli oluyor oyunda. Ben şuradan geçebilir miyim? Teşekkür ederim. Market sırası gibi geçiyorum ya, o çok eğlenceli oluyor. Şu an en baştan başlatabiliyoruz yeniden başlat tuşuyla. Geri sarma da var ama ben geri sarmam yani. En baştan başlasın daha iyi olur benim için. Bir şovumuzu da yapalım dedik. Aradan dalarım ben yine. Ama bu sefer dalamayacağım gibi. Aynen öyle. Of. Tekrar başlatıyorum. Ben arkadaşlar geçen oyunda öyle bir motor kazası yaptım ki adam ayaklandı yani. <laughs> Böyle adam çarpılmış gibi, heptir söylemesi, çarpılmış gibi ayakta motor gidiyordu. Motor görünmüyordu. Bug'a girmişti oyun. Korkuyorum arkadaşlar böyle şey bariyer. Aha bakın mesela düştü bir tanesi. Ben de öldüm. Öldüm. Heh, geri sarabiliyorum ya. <laughs> Bakın arkadaşlar. O çok ay ikisi de aynı anda düşmüş ya, çok iyi. Neyse ben şuradan geri sarayım. Burası iyi. Aa, ne oldu? Aa, geri saramadım. En baştan başlatıyoruz. Şimdi arkadaşlar düzgün oynamalıyım. Ellerimizi ısıtalım. Tamam. Daha geri sarmak yok arkadaşlar. Dedikten sonra Ali. Hayır.
Çok iyi girdi. Allah. Girmeyelim oraya. Dikkat dikkat. Oley be. Şuradan aradan girme. Bakın şimdi arkadaşlar. Aradan daldım. Ha ceza. Allah. Aa çok iyi. Düşeceğim. Hayır. Hadi ya. Oh be. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada viraja şöyle gireceksiniz. Buradan başlayacak. Freni az basacaksınız. Elinizi gazdan çekeceksiniz. Allah bilir ne olacak. Bir hava atayım dedim. Şimdi arkadaşlar elime düştüler. Hey.
Evet, toplam on sekiz bin kredimiz var maşallah. <laughs> Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Abone olup like attıysanız hoşça kalın ve bay bay.